Susturucu takılmış bir silah, sade durmuş bir bombayım. Haykırırım ama duyuramam sesimi. Yine de sardığım tütünde yaktığım cigarada bulurum mutluluğu. Benim mevsimim değişmez, sadece bahardır. Kuşlardan sadece güvercini bilirim. Yüreğim kanatlarıyla beraber çarpar, insanlardan sadece çocukları severim. Onları da büyüyünceye kadar. Ben Adana gibiyim. Gülmeyi Gazi Paşa'da bıraktım, coşkuyu Ziya Paşa'da, aşkı baraj yolunda. Köprü kadar yorgunum. Unutulmuş bir hatıra, sonu dramla biten üç bölümlük bir komedi dizisiyim. Çorbama kinimi boğar, öfkemi kaşıklarım. Şakir Paşa kadar yıkık, on dokuz Mayıs kadar belalı, Kiremithane kadar yürekli, Narlıca kadar sitemli, Hürriyet kadar görkemli bir şehrim var benim. Ben buralara ait değilim. Dağları sırt sırta vermiş bir ülkem, surlarla çevrili bir şehrim, on ikiden sonra volta attığım caddelerim var benim. Denizli kadar fedakar, otogar kadar vedalara alışığım. Çakmak Caddesi kadar kalabalık, beş Ocak Stadyumu kadar cefakar, Adana gibiyim yani. Uzaktan ışıl ışıl ama aslında yorgun ve her şeye rağmen büyük saat gibi dimdik ayaktayım. Adana gibiyim. Sessiz ve sakin, bir o kadar da tehlikeliyim.